Fahri, kendini tanıtır mısın arkadaşlarına?
Ben Fahri, ISKENDERUN Sakaryaspor altyapısında oynuyorum. Hayalim çok büyük bir futbolcu olup Dünya Kupası'nı kazanmak.
Çok güzel. Hayallerine inşallah kavuşursun Fahri. Fahri'ye bir alkış. Evet, Aliyar.
Merhaba, ben Aliyar. Sakaryaspor altyapısında oynuyorum.
Biraz daha sesli Aliyar.
Merhaba, ben Aliyar. Sakaryaspor altyapısında oynuyorum. Hayalim de Yunus Akgün olmak.
Aferin oğlum. Olacaksın da eminim. Evet.
Merhaba, ben Berkay. Sakaryaspor'da oynuyorum. Sakaryaspor altyapısında oynuyorum. Hayalim futbolcu olmak.
Çak koçum. Biraz ama ses tonumuz yüksek. Tamam mı? Evet.
Merhaba, benim adım Muaz Demir. Muaz Demir. Sakaryaspor altyapısında oynuyorum. Hayalim büyük bir futbolcu olmak.
Hayaline kavuşacaksın inşallah. Evet.
Benim adım Mert. Sakaryaspor altyapısında oynuyor. İnşallah Sakaryaspor'dan daha iyi olur.
Aslanım benim. Evet. İsmimiz?
Yahya Kayı.
Biraz sesli Yahya.
Yahya.
Evet. Sakaryaspor'un.
Sakaryaspor'unda oynuyorum.
Evet. Hayalin ne bakalım?
Hayalim futbolcu.
Çak bakalım. Utanmıyoruz ama. Tamam mı? Evet.
Benim ismim Eymen. İskenderun Sakaryaspor'un altyapısında oynuyorum. Hayalim futbolcu olmak.
Çak koçum. Evet Yusuf.
Merhaba, benim adım Yusuf.
Sakaryaspor.
Sakaryaspor'un altyapısında oynuyorum. Hayalim büyük bir futbolcu olmak ve Dünya Kupası'nı kazanmak.
Aslanım benim be. Harika, Yusuf'a bir alkış. Evet.
Adım Ömer. İskenderun'un
İskenderun Sakaryaspor'un altyapısında oynuyoruz değil mi?
Oynuyorum. Hayalim
Büyük bir. Ne olacaksın?
Futbolcu.
Bir daha bağır bakayım.
Futbolcu olacağım.
İnşallah. Hadi bakalım. Aslanım alkış.
Hocam benim adım Salihcan.
Evet.
İskenderun Sakaryaspor altyapısında oynuyorum.
Evet.
Hayalim Galatasaray altyapısında oynamak.
Harikasın koçum benim. Herkesin bir hayali var. Evet aslanım benim. Bana bakarak ama.
Merhaba, benim adım Yusuf İbrahim. İskenderun Sakaryaspor alt
yapısına.